Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgiler'desiniz. Bugün sizlerle patatesli kıymalı tepsi böreği yapacağız. Okuldaki arkadaşlarla da bir gün planlamıştık. İşte onu değerlendirmek adına orada yiyecek olduğumuz böreği de sizlerle paylaşalım. Siz de evlerinizde yapıp tadın istedim. Öncelikle haşlanması için patateslerin biraz tabii malum hani çamur ortamı var. Yağmur çok fazla bu aralar. O nedenle haşlama işlemini patatesi soyarak yapmak istedim. Ne olursa olsun hani lezzeti zaten içinde kalan bir ürün, patates için konuşalım. Ve hijyende olması açısından hani elinde çok büyük fırçalar şeyler olmadığı için sağlam kabuğunu temizleyemiyorum. O şekilde yıkayıp atmak da tencereye işime gelmiyor. <clears throat> Pardon. Şimdi bizim yaklaşık hani 10 tane yufkalık 2 tane tepsi böreği içi aslında ben hazırlıyorum. Siz bu ölçüyü yarı olarak alabilirsiniz. Yani 2 tane büyük patatesin aslında kıyma ile beraber harcı size hayli hayli yetecektir arkadaşlar. Toprak kokusu inanın bana şu anda geliyor bile. Haşlanırken o çamur ne olursa olsun yıkansa da içine kadar işleyecekti ürünün. Darbeli yerleri var. Onları biraz derin alıyorum. Ben biraz daha kıymasını bol tutma taraftarıyım. Tabii ki bunun yanı sıra iç harcında kıyma, soğan ve patatesten ve baharattan ibaret olacak. Ama biz patateslerimizi önce haşlamaya bırakalım. Değil mi? Yıkayalım. İşimizi garantiye alalım. Şimdi yıkamasını ben yan tarafta lavaboda yapayım. Tencereme attım. Diğer ikisini de alayım. Onlar da tamam. Şöyle bir alalım yine. Evet. Şimdi boyut olarak ben mümkün olduğu kadar ezeceğiz ya arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar küçük parçalar halinde haşlanmasını tercih ediyorum. Çünkü ezeceğiz patatesimizi. Mümkün olduğu kadar ufalayalım. Tabii süzerken zorluk çıkarmasını istemiyoruz ama hani mümkün olduğu kadar hem hızınız artar haşlamasından dolayı. Bu şekilde parçalayalım.
Bu tip börekleri çiğden yapıp dolapta da saklayabilirsiniz öncelikle. Onu da söyleyeyim. Şimdi hemen haşlamayı alacağım. Evet. Evet, suyumuzu aldık, üzerine haşlamaya bırakıyorum. Şimdi bununla beraber hemen temizleyelim. Bir de tabii ki yufkaları nemlendireceğimiz içimiz olacak, sıvı iç olacak. Onlar için de gerekli malzemeleri ben söyleyeyim. Şimdi elinizde yoğurdunuz varsa yoğurt kabartma işlemleri için birebir oluyor. Ben biraz süt ve yoğurdu karıştıracağım. Her ikisi hem süt hem yoğurt, biri yumuşaklık kıvam verirken bir diğeri ise gerçekten kabarmasına neden oluyor ürünün. En son soğanımı hazırlayacağım. Zaten hazır da diyebilirim o da. Şimdi yoğurdum var, sütüm var. Öncelikle 2 tane yumurtamı kırıyorum. Bir de böreklerin üzerine en son hani fırına atmadan önce hep şey yapıyoruz biliyorsunuz. Hani üstünden iç malzemesinden sürüyoruz. Tamam, bu çok güzel bir şey ama aşırıya kaçtığı zaman da sanki yumurta pişiriyormuş gibi bir hal alıyor. Onu istemiyoruz. Önceliğim yumurtayı birazcık karıştırmak oldu. Çırpmak oldu. Ben bir miktar yoğurt katıyorum. Bir 3 kaşık kadar beni kurtarır diye düşünüyorum. İç hazırlayıp dolapta hani kısa sürede muhafaza da edebilirsiniz. Bu da sizin tercihiniz olur. Çok da büyük bir sıkıntı değil açıkçası. Evet, biraz da sütümüzü ilave ediyoruz. Yaklaşık 1-1,5 su bardağı kadar ben iki şeyde kullanacağım. Arzu ederseniz tekrar ürünü arttırabilirsiniz. Evet. Ben kaşığımı şöyle içinden alayım.
Genellikle tabii ki hazır yufkadan yapılan ürünler bunlar. Günlük taze yufka satan marketlerimiz var piyasada veya yufkacılardan alabilirsiniz. Şimdi ben sıvı yağımdan bir miktar içerisine yaklaşık bir çay bardağı kadar diyebilirim atıyorum. Çünkü ürün miktarım benim biraz fazla olacak. Yine çırpmaya devam. Ve yaklaşık ben şöyle göstereyim. 1-1,5 çay bardağı kadar suyu da ilave ediyorum. Katılaşmasını engellemek için. Çünkü yoğurdum biraz katıydı. Onu bu şekilde bertaraf ettim. Şimdi bu harcımı ben dolapta biraz dinlendiriyorum. O arada etimin açılmasını bekleyeceğim. Patatesimin haşlanmasını bekleyeceğim. Dolayısıyla artık dinlenme vaktidir. Biraz malzemelerimiz mayalansın, kendine gelsin, görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle soğanlarımızı, iç harcımızı hazırlıyoruz. Soğanımızı ve önce rendeleyeceğiz. Daha sonra kıymayla karıştırıyoruz ve patatesle harmanlayacağız. Bunları çok az tavada şöyle bir çevireceğiz. Baharatını, yağını ilave edeceğiz ve iç harcın ilk kısmını oluşturmuş olacağız. Takipte kalın lütfen.
Evet arkadaşlar, şimdi bütün ürünlerimizi bir araya aldık. Soğanımızı, kıymamızı, patatesimizi. Biraz kıymamın içinin açılması gerekiyor. O yüzden de hani biraz beklemeye aldım. Çok patatesleri de böyle hani şey hale getirmek istemediğim için hepsini beraber karıştırmak istedim. Ezik vaziyette fazla yumuşamalarını da istemedim. Şimdi ben bunun içerisine karıştırmadan önce karabiberini ben gerçekten seviyorum o konuda ve tuzunu ilave ediyorum. Patates tuzu gerçekten hani alıyor biliyorsunuz. Ve sonrasında bir miktar daha ben sıvı yağ gezdiriyorum ki hem içi kuru kalmasın, evet, hem de lezzet olarak karışsın istedim. Domates ya da biber tarzı bir ürün koymuyorum arkadaşlar. Bunun sebebi de işte sulandırmasın daha fazla diye. Şimdi biraz daha ben etin açılmasını bekleyeceğim içinde ve hepsini birden karıştıracağım. Yağ biliyorsunuz etin, donmuş etin açılmasını kolaylaştırmakta. Dolayısıyla bizler için de kolaylık sağlıyor, pratiklik sağlıyor. Biraz daha bekleyeceğiz ve daha sonra bütün bu karışımı biraz daha ezerek, karıştırarak tavamızı alıp şöyle bir taşım karıştıracağız. Görüşmek üzere. Evet, artık böreğimizi, yufkamızı sermeye başlayalım, döşemeye başlayalım. Öncelikle tepsimiz orta büyüklükte bir tepsi. 5 tane yufkadan rahatlıkla elde edilebilecek bir kat yaratacağız. Önceden yağladığımız yufkamızla, tepsimizde yufkamızı sermeye başlıyoruz. Öncelikle tek yufkamızı alıp şöyle yağlı kısmını da yine kenarlarını gezdirelim ki yapışma olmasın. Bu arada ben sıcaklık olarak da 250 derecelik bir sıcaklıkta fırında çalıştırıyorum. Böylece daha sağlıklı sonuçlar alacağız. Fırınımız önceden sıcaklamış olması lazım. Evet. Şuradan bir tahta kaşık alalım.
Evet. İçimizi de şöyle bir karıştırdıktan sonra harcımızı biraz yavaş yavaş gezdirmeye başlayalım. Her katımıza yufkamızı bulaştıralım arkadaşlar. Evet. İkinci katımız bildiğimiz tepsi böreği yapıyoruz. Tabii öncelerinde yufkalar daha büyüktü. Bazen bölmek gereği duyuluyordu. Artık standartta boyutlar belli. Ben de manuel bir fırınım var. Ben orada pişireceğim. Genelde bakarak, kontrol ederek pişirmek daha sağlıklı oluyor. Özellikle aralarda lütfen boşlukta kalmasın ürünleriniz. Bol bol şöyle bol bol malzemeleri gezdirin. Şimdi eşit bir dağılım olsun diye malum yine de yufkaların orta kısımları daha ince, kenarları daha kalın olduğu için şöyle ikiye bölüp kenar kısımlarıyla orta kısmını biraz kaydıralım bu katında. Mesela üçüncü katını seriyorum. Evet. Şimdi tekrar şöyle gezdirelim. Evet. Şimdi bu katında ben harcımızdan içerisine koyacağım. Evet. Harcımız da yanımızda. Ben çiğden koymayı tercih ediyorum. Pişmiş olan biraz sıkıntı olabiliyor. Gördüğünüz gibi malzemem tuzumla beraber karıştırılmış halde. Ben biraz daha ilave edeceğim arkadaşlar. Hem tuz hem karabiber için. Elimdeki tuz biraz daha şöyle ilave edeceğim. Ve biraz daha karabiber. Çünkü iç miktarı oldukça fazla gördüğünüz gibi. Onu da tekrar karıştırıyoruz. Patatesleri böyle öldüresiye ezmedim. Gördüğünüz üzere. Karıştırma gibi yaptım. Çünkü insan biraz da hani lezzet olarak ağzına gelsin isteniyor yemeği yerken. O bir parça. Evet, şöyle güzelce yine karıştırıyorum. Daha önceden hatırlarsanız harcımızı hazırlamıştım.
Soğanımız, efendim patates haşlanmıştı. Kıymamız vardı. Tuz, karabiber, biraz yağ gezdirmiştim emmesi açısından. Domates vesaire koymadım sulanmasın diye. Şimdi arkadaşlar evet, içimizi de şöyle güzelce tepsimize yaymaya başlayalım derim. Evet. Her köşesinde eşit olması için uğraşın. Yani kenardan yiyen insan da aynı oranda alsın lezzeti. Ortada yiyen de alsın. Bence adalet <laughs> böyle olmalı. Evet. Muhtemelen ben iki şekilde gerçekleştireceğim. Bir tanesini de belki gül böreği gibi sararım. Bu tepsinin haricinde ikinciyi de. O da olabilir. Daha önce gül böreği yapmıştık, siz de hatırlarsanız. O da lezzetli olacak. Çünkü bayağı bir yufkam var. Yani esirgemek istemiyorum. Bir yandan da fırınınızın ısısını lütfen göz ardı etmeyin. Evet. Bunun da ısınmadan asla ürünü fırına sokmayın. Evet. Olması gerektiği gibi şöyle güzel güzel yaydık. Şimdi şöyle size göstereyim ben. Kenarlarını daha sonra üzerine kapatacağız. Tepsimizin bu katında olay budur. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Yine şu şekilde mis gibi oluyor. Gerçekten enfes oluyor. Ben bir de hani bazen çörek otu, susam vesaire de koyuyoruz ama belki isteyen olur, olmaz bilemiyorum. Ben yine de bir çörek otu hevesim var. Üzerine atacağım. Bilginiz olsun. Sizler nasıl arzu edersiniz. Baharat konusunda acılı vesaire seven arkadaşlar olabilir. Bu tamamen damak lezzetiyle bağlantılı bir şey. Sizlere kalmış bir durum. Dediğim gibi bolca döküyoruz ama hamur kıvamına da asla getirmiyoruz. Bunu bazen soda ile ıslayan arkadaşlar da oluyor. Orada da bir çıtır çıtır hava veriyor piştiği zaman. Onu da size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar son katına geldik aslında. 5 yufkadan meydana geldi bu. Şimdi şöyle bohça şeklinde üst kısmını kapatıyoruz. Şimdi bunun da üzeri kısmına, şu kısımlarına tekrar nemlendirsin, kuru kalmasın diye gezdiriyoruz.
Evet. Şöyle kaşığınızın tersiyle yapmanızda da fayda var. Nemlensin. Evet, en üstte de mümkün olduğu kadar hani zedelemeden, yırtmadan yufkanızı şöyle çok az kenarlara gelecek şekilde içeriye doğru kapatalım. Hadi bakalım. Yiyenlere şimdiden afiyet şekerler olsun. Evet. Bu şekilde kapattığınızda da içerideki aslında nemi dışarıya vermemiş oluyorsunuz. Evet. Şimdi şöyle güzel bir dizaynımız oldu. Bununla beraber tekrar şöyle bir gezdirelim. Evet, gayet güzel oldu. Dediğim gibi çörek otumuzu da üzerine ilave edeceğim şimdi. Susamım yoktu arkadaşlar. O yüzden çörek otu kullanıyorum. Ete çok yakışıyor. Etli ürünlere, patatesli ürünlere çörek otu. Aynı zamanda daha sonra çörek otu ile ilgili de şöyle çok güzel bir şey çekmek istiyorum. Video özellikleriyle ilgili. Çok faydalı bir ürün. Tüketiniz. Evet. Efendim şimdilik ürünümüzü fırına vermek üzere hazır ettik. Görüntü bu şekilde. Fırın sonrasında görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gül böreği sarmak istedim. Tepsimizi yağlıyoruz. Elimizdekiyle harçlarımızla beraber gül böreği yapıyoruz. Yarımşar yufkadan her birini sarmaya çalışacağım. Yağlı tepsi üzerinde saracağım. Hatta şöyle yapalım. Tepsimizi şöyle bir alalım önce. Bir tabak üzerinde sarmakta fayda var. Tepsi üzerinde. <clears throat> Evet, temiz tepsimizi aldık. İçimizden şöyle biraz gezdiriyoruz. Çok fazla yavaş yavaş olmasına fırsat vermeyeceğiz arkadaşlar. İç malzememizden benim kıymalı patatesli hazır harcım vardı. Onu değerlendirerek gül böreği sarıyorum. Biraz önce biliyorsunuz tepsi böreğiyle fırına attık. Bu da gül böreğimiz. Dolayısıyla Her ürünü sarış tarzını görmenizi tercih ettim. Şimdi şöyle kıvırıyoruz arkadaşlar. Böreğimizin de sarış tarzı bu. Şu şekilde sardık, sardık, sardık ve ters tarafa doğru, içeriye doğru kıvırdık. Bakın bu bir tanesi. Şöyle aradan geçirip sıkıştırıyoruz. İsterseniz boyut olarak sizin tercihinize kalmış. Ben 2-2 yapmayı tercih ettim. Hani kurutmamak için iyi oluyor. Gül böreğinde kurumasını engelliyorsunuz aslında. İkili yarım yarım sardığınızda bu size yeterli gelir. Öyle söyleyeyim. Evet, malzememiz de var nasılsa elimizde. Onları da bu şekilde tamamlayalım. Bunları da gül böreği olarak sardık. Yufkamı hazır yufka kullandım. Malzemelerimi dediğim gibi önceden tavada vesaire kurutmadım. Çevirmedim. Bu şekilde şöyle çevirerek yapıyı bozmadan arkadaşlar şöyle içeriden beri katlıyorsunuz. Şu alttan da geçirip resmen bağlıyorsunuz. Görüntü gül şekline geliyor. Bunda da aynı şeyi yapacağız. Evet. Şimdi burada da aynı durum geçerli. Malzememiz meydanda zaten. Şöyle yapıp biraz dağıtabilirsiniz içeriden el yordamıyla. Şöyle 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 katlayalım. Evet. Evet. Artık boyutu size kalmış.
Evet. Şu malzememizi serelim. İçinde yufkayı da sıyırdık. Evet. Evet. İşte bu kadar basit. Evet, ürünlerimizi tepsiye alıyoruz arkadaşlar. Yağladığımız tepsiye gül böreklerimizi şöyle yerleştiriyoruz. Evet. Ve üzerlerine harcımızı şöyle gel. İsterseniz sadece yumurta dökebilirsiniz, sürebilirsiniz. Ama benim elimde kalan harcım vardı. Onu gezdiriyorum şu anda. Çok da abartmıyoruz. Biliyorsunuz o zaman da çok sanki yumurtalıymış gibi bir hava oluyor. O da güzel olmuyor yani. Evet. İşte hepsi bu. Şimdi biraz da bunların da üzerlerine çörek otu gezdirelim. Mis gibi. Biraz el çabukluğu marifet aslında. Mutfak işi böyle. Efendim bunu da fırına gönderiyoruz. Piştiği zaman görüşeceğiz. 200 derecelik fırınlarımızda, 180-200 derecelik fırınlarımızda piştikten sonra enfes lezzetleri size sunacağız. Evet arkadaşlar, son hali böreğimizin bu şekilde. Afiyet şeker olsun herkese.